Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dilek'in kanalında <laughs> şaka şaka, benim kanalımda Roblox'ta bisikletin üstünde parkur yap ikinci bölüm oynayacağız. Ben tek başıma oynamıştım bunu. Dilek yoktu. Dilek bugün ikinci bölümde var, değil mi Dilek?
Evet. Ben bu oyunu geçtim, bitirmiş bile olabilirim.
Ben en baştan başladım, o yüzden birinci bölümdeyim.
İnşallah bitirmemişimdir ama. Evet, bitirmemişim. Tamam.
Aferin Dilek. Kim bilir neredesin? Ölçmeye çalışıyor neredeyim diye. <laughs>
Neredeyim ben? Umut diyeceğim, sen nerede doğdun? En başta mısın?
Dur mu bilmiyorum ben de. Benim de olmadı ki. İnternet diyor bende. İnternetini düzelt diyor. İlk bölüm biz bitirmiştik.
Dedi ki motor bu.
Dur be.
Umut. Olamaz, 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 olamaz.
Ben Dilek. Neredesin Dilek? Ya Dilek nerede? Bu Dilek nerede?
Sen nerede doğdun?
Dilek, ben neredeyim şu an biliyor musun?
Nerede?
Bak. Dilek ben de dur be. Nasıl anlatacağım buna? World 1'deyim ama nasıl anlatacağım sana işte. World 1. World 1'e girdim.
Umut nerede oldu girdin? Olamaz Umut. Ben senden ben şu an 54.
Neredesin?
12, 54.
Ya şaka yapma Dilek.
Şaka yapmıyorum. Gerçekten 54'teyim.
Aferin sana o zaman. Dilek, ben de normalde 54'teydim de. Bu benim tabletim olduğu için gerideyim.
Umut peki yanına gelirim mi? En başa.
En başta değilim ki ben. İlk bölümünü bitirdim. Dilek bak sen şu portala gir. Şu portal.
Hangi portal? Benim yanımda portal yok ki.
Sana böyle portal var mı?
Ee,
Dilek sen neredesin? Arkadaşlar Dilek yok.
Umut bekle. Ben bir geri gideceğim. Bekle. Geri geri geri. Gide gide. Seni bulabilirim.
52, 53. Aha 54'teyim dedi. 54 burası.
Umut, Umut bekle. Umut olduğu yerde kal. Umut. Geliyorum.
Geri git, geri git.
Umut neredesin?
Dur bir, neredesin? Sen neredesin?
54.
Değil.
54'te misin Dilek? 54'te değilim ki ben. En başa gel. En başa.
Tamam, geliyorum.
En başı bitirdim ben. En baştan sonraki dünyayı beraber gideriz. İlk bir en başa gelsen. Öldük ya.
Tamam. Parkurlardan tamam geliyorum.
Ben zaten birinci bölümde. Dilek en başa hadi.
Tamam, uzun sürebilir.
Uzun sürmesin lütfen.
Uzun sürebilir birazcık.
Çok mu?
Bilmiyorum. Belki de birazcık sürer. Belki de çok.
Dilek videoyu durduruyorum o zaman.
Tamam. Ama ölüp ölüp
Heh. Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Dilek'i getirdik en başa.
Evet.
Şimdi ikinci bölüme gidiyoruz.
Evet. Umut. Ve ben yine 54'te doğdum.
Yine o kadar da değil be.
Ama gerçekten.
Dilek ablana söyle World 2'ye girsin bu sefer.
Ama World 2 gider misin? 2'ye mi? World 2 evet. Zaten 2'de.
2'de mi? Dilek bana ben 54'teyim dedi. Ama ben Dilek göremiyorum. 2'de değil şu an, göremiyorum.
Çünkü neredeyse bitecek.
Çok mu ileride World 2'de?
Yani yarısında diyeyim.
He, en başa getir, en başa gidemez mi mesela?
50 en başa bir gittirmeyi.
Yapmayı deniyoruz.
Sen en başa gittirir misin? Şuraya atlıyor. Evet, Umut. Tamam. Ya maalesef ben gittireceğim. Belki de gelemem. Video başarı mı hala?
Başladı bile.
Hey! Nasıl
Dilek o zaman ben geliyorum, sen önden gide gör, tamam mı? Bitirince de söyle bana.
Tamam. Hemen şimdi geri gitmeyeyim mi? Öne mi gideyim?
Evet öne git.
Tamam.
Ben yetişirim inşallah sana.
İnşallah.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Eğer ben kazanacak da maalesef bilmiyorum.
Sen kazanırsan bekleyeceğim beni. Yarış yapmıyoruz çünkü şu an takımız.
Doğru.
Dilek ben ölüyorum ikide bir.
Ben ikide bir Umut. Umut 54 çok zor ya. Ben şimdi nasıl atlayıp geçeceğim? Bu çok ince.
Dilek sen ikinci bölüm 54'te misin? İkinci bölümdesin ama değil mi?
Evet.
Tamam.
Hop hop hop. İyice diyecektim yaptım mı? He. Oh. Biraz da değmeyeyim. Hoppala. Ben birazcık lazerli şeylerde kötüyüm. Şöyle.
Ben böyle gitsem yetişirim.
Ya.
Dilek ben de geliyorum.
Tamam. Bir şey diyeceğim, benim ekran düzeldi.
Dilek sana yetişirsem çok epik olmaz mı?
Evet. Ama bir şey diyeceğim, benim ekran oldu.
Oldu mu? Sonunda.
O zaten olmuştu.
Heh tamam.
<laughs> Öldüm ya. Benim kanalımda ölümcek ölmüyorum. Ama
Umut'un kanalında ölüyorum.
evet.
<laughs> Neden acaba?
Bilmiyorum. Sen de senin kanalında kazanıyorsun. Anne abibi.
Ene abubu.
Bu bir şey oradan uzak bir yerden atlayacak ölüyordum hep. Anne abibi deyince ölmedim.
Dilek! Ben bitiriyordum. Çok zor bir yerdeyim şu an.
Neredesin? Hangi leveldesin?
Lazerlerin arasından, yanından, ortasından geçme çalışmadayım.
Umut! Çok az kalmışsın. Umut hatta resmen benim yanımda gibisin.
Değilim Dilek, o kadar da değil. Sen neredesin? CapCut'tan angazine
54'te 70.
Ben 12'deyim.
Kaçtasın? Sen kaçtasın?
12.
12. Oo, tamam. Çok çok azımdasın şu an. Yaklaşmadım bile bana. Ben senden çok öndeyim. 54'teyim ben. Ve 54'te de takılı kaldım.
Dilek çünkü sen ilk bölümde yoktun o yüzden.
Biliyorum. Ama şimdi ben 54'te takılı kaldım. 54'te gelecek ağlayacağım ama. Zaten 54'teyim.
Dilek 12 geçemiyordum, geçtim sonunda.
Ah, ben de 54'te inşallah geçerim.
Sen 54'ü geçemeyeceğin gibi duruyor böyle bu gidişte.
Ah, ama ne yapayım? Çok çok daha. Oh, yine öldü.
Arkadaşlar 16'dayız.
Sen beni geçeceksin he.
Evet. Dedim ya ben de seni geçerim böyle gidişte diye.
Ne yapayım? Ama bir şekilde kazanacağım artık.
Video devam ediyor değil mi? Bir dakika. Heh, tamam, burada devam ediyor.
Uy, Umut az kalsın düşüyordum. En düştüğümüz tarafa geldik arkadaşlar benim.
Dilek.
Düşmedim. Düşüyordum. Aa.
Aferin.
Umut 54'ü geçtim.
Aferin sonunda.
56'da yok. Ve 56 bayağı bir kolaymış.
Geçemedin değil mi?
Geçiyorum. Öldüm.
Ha bak dedim.
54 zor.
Neresi kolaymış?
<laughs> Umut sen en iyisi şey gelme. 56'ya. Orası bayağı bir zor. Ay.
Dilek ben 22'deyim, geliyorum, arkanızdayım.
22. Umut ben 50'deyim. Yani sen geçtim ben.
Sen zaten önümdeydin ki.
Evet. Bakayım. Bu mükemmel bir hareket yaptım. Aa!
Ya şu çizginin bir ortasından gidemedin.
Aşağı sonra <laughs> Umut ölüyorum ben. Ölüp ölüp duruyorum.
Yapacağım.
Hop, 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 hop.
Ya oh!
Aa!
Uçurdu beni.
Umut 56 çok zor.
56'da mısın sen hala?
Evet, ne yapayım? O kadar zor ki dünyanın en zor parkurlarından biri.
Ha ha öyledir. Tek de geçerim ben orayı.
Aha, Umut'cum. Sen burada çıldırırsın.
Çıldırmam, ben buraları çok hızlı geliyorum şu an Dilek, arkandayım.
Umut. Bakalım. Şuna ben bir bekleyeyim misin 56'da? Bakalım arkamda mısın? Hiç kimse gelmiyor.
Dilek bekleme, yap sen bekleme. Yoksa geçeceğim seni ha.
Tamam Umut. Aa. Aa.
Ya ama şurada takılı kaldım.
<laughs> Ben de bir yerde takılı kaldım.
Dilek. Dilek yardım et bana.
Nasıl edeyim? Ben de takılı kaldım.
Sen onu nasıl başardın takılı kalmayı?
Ben bu arada çok, çok iyi biliyorum ama nasıl takılı kaldığımı da hiç bilmiyorum. Tamam şimdi biliyorum. Çünkü parkur var.
Geçtin mi? Geçtin mi geçemedin mi?
Geçmeye çok az kaldım.
Ama geçemeyecek.
Geçtim.
Ben de geçtim.
57.
Dilek ben de geçtim.
Umut 57 çok
Dilek.
Lazerlerden tek de geçtim.
Dilek 57 Sinop bizim memleketimiz.
Umut Hoppala hoppala.
Aha, hediye geldi bana. Al. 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 Dilek, bana bir sürü hediye geldi.
Tamam. Aa, Umut, ben şimdi kafam karıştı. Söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Dilek söyle, hayır söyle, sürpriz olmayacak. Söyle, neredesin?
Buranın yaşını bilmiyorum, unuttum.
Ya Dilek sayı saymayı mı bilmiyor? Unuttum bu.
Evet.
Aferin.
Bence bu sayılarını diyeceğim çünkü unuttum. 6 ve 4.
64'tesin.
Evet. Evet, işte şimdi aklıma geldi Umut deyince. Evet. Şimdi 60'dayım. 60, 60. İki tane 60.
Sayılı. Neyse.
Ve iki tane 60 çok zor.
İki tane 60 mı? 66'da da demek ki.
İşte at. Ay. Uy, öldüm.
Dilek, Dilek tahmin et ben neredeyimdir?
54.
Dilek abartma, o kadar da değil.
20.
Hayır be, biraz fazla.
20'den fazla mı?
Evet.
50, 50 yok. 50, 100.
Hayır.
60.
Hayır. 32.
Ben sizi geçmiş miyim?
Evet Dilek, sen zaten önümdesin ya. Kaç kere diyeceğim daha.
He, doğru ya.
Hala diyor bana seni geçmiş miyim diye.
<laughs> Unutuyorum, ne yapayım? Şöyle bakayım. Oo.
Yoksa ben seni geçerdim kesin. Ben en baştan başladım, sen kaçtan başladın ya? 54'ten başladın.
Evet, 54. Burada bir yere ışınlandım.
O nasıl oldu?
Bilmiyorum. Allah'ım, dolma dolma. Umut'un olduğu tarafa git. Ben neredeyim?
World 1'de misin 2'de misin acaba?
Umut, bir şey diyeceğim. Ben şu an neredeyim söyleyeyim mi?
Neredesin?
100'deyim.
Dilek, World 100 diye bir şey yok. World 100'de misin? 100. şeyde misin?
100. şeydeyim.
Ha. Hele sen 100'de olamazsın, yalan söyleme bana.
Gerçek. Ama bir yandan ışınlandım buraya.
Bitirdin mi Dilek?
Evet, bitirmiş sayılıyorum.
Dilek ablana söylesene neredesin şu an? Hangi dünyadasın?
Ama ben hangi haftayım? Dilek bitirdi.
Bitirdin mi?
Evet.
Tamam. Dilek bekle geliyorum.
Evet, ben bir yere basmadan bir yandan ışınlandım.
O nasıl başardın?
Bilmiyorum. Belki Dilek çoktan bitirmiştir.
Dilek bekle geliyorum geliyorum. 40'tayım merak etme geliyorum.
Ehe. Bir şey diyeceğim, belki sen kazanacak. Ben seni göremem. Olabilir.
Dilek sen bekle beni. Beklersen görürsün.
Tamam, geliyorum.
Gelme bekle sadece bekle beni. Geliyorum. Gelmeye çalışıyorum.
Tamam.
Zor çünkü.
Ya ben çok sıkılıyorum. Ama bana zıplama gelmiş. Yükseğe zıplama gelmiş. Çok gelmiş. Oho, çoktan gelmiş bana.
Dilek çok hızlı geliyorum şu an merak etme.
Hı. Tamam. Zıpla. İki zıpla var.
Düşme ikide bir ya. Ya arasından nasıl düşüyorsun? 800 metre boşluk var arada ya. Dilek merak etme yarısını bitirdim neredeyse.
Tamam. Şu an kaçtasın?
Şu an mı?
Aha.
48.
Aa, iyi.
Hatta 50'ye geliyorum şu an bak.
He. Tamam.
Dilek 50'de yiyim. 50'deyim. Ha, 50'deyim.
Ah, 50'yi de kolay bitir.
İnşallah. 56 falan zor diyordun da bana. Deneyeceğiz şimdi. Dilek geliyorum.
Gel.
50 kolay. 50'yi bitirdim. Ama bitiremedim Dilek. Sonda düştüm.
Ah, aferin.
Ya Dilek, sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
54 harbiden zor gibi.
Bak dedim. 54 zor.
Dur deneyeceğim ama daha oraya gelmedim. 50'yi yapmaya çalışıyorum şu an.
He tamam.
Ya 50 nasıl tramvay? Ay tramvay diyorum. Bisiklet nasıl 800 kilometre hızla dönüyor? Dilek sen nasıl yaptın?
Ben de bilmiyorum. Hoppa. Sıkılıyorum ama yapacağız.
Dilek 50 Dilek 54 kolay da 52 çok zordu. Zor geçtim 52'yi.
52. 52'nin neresi zor?
Zor Dilek. Sen geçemedin. Sen kesin orada takılı kaldın hep. Kesin yanlış baktın sayıya.
Ben 54'te ve 56'da takılı kaldım.
Dilek 54'te zormuş harbiden. Yapamıyorum 54'ü.
Aferin baba. Mükemmel bir tane bir şey dedim bana.
Dilek 54 acayip zor.
Evet.
Daha ikinci bölümde yapamıyorsak biz kim bilir 50. bölümde ne yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum. Ben 50 ciddi yaşamadım.
Herhalde yaşlanırız yapana kadar.
Ama bir şey diyeceğim. Ben 54'te şey yapamadım. Geçmedim oraya. Bir yerde bir yere bastım, bir yere bastım, o zaman bir baktım ışınlandı.
Arkadaşlar bu arada sesim kötü geliyor olabilir. Biraz hastayım. Allah.
Umut işte benim anlattığım gibi. Ben 54 yapmadım.
Dilek 54'ü bitirdim.
Bir yere bastım.
Dilek 54'ü yaptım. 56'yı da yaptım.
Ne ara?
Çok hızlı yaptım.
Oh.
Dilek video 21 dakika olmuş ve ben hala bitiremedim. 60'tayım şu an.
Oha.
Geliyorum, 60'tayım.
Tamam.
Dilek.
Umut.
Bekle be.
Çok sıkıldım ama
Dilek 60'ta zorlandın mı sen?
ben 60'a gelmedim ki.
Sen Dilek sen 60'a nasıl gelmedin? Sen neredesin şu an?
Neredeyim?
Bitirdin değil mi sen?
Bitirdim.
Bitirdin.
Evet. Evet.
Dilek sen 60'ta hiç zorlanmadın mı yaparken?
Ama Burada ben bir yere bastım. Tekrar bir yere bastım. Bir yerden buraya ışınlandım ve ben bir şey yapmadım yani.
Dilek seninle bug olmuş, kendi kendine oyunu bitirmiş.
Yani ben
Dilek 68'deyim. Az önce bitirdim.
Tamam, güzel. 61'de misin?
68 8.
Evet, tamam. 61, 62, 63, 60. Ay baba. Şimdi babaanne de biz şey yapıyorduk ya. Ay canım çekti saklambaç şimdi.
Canı nasıl saklambaç çekebiliyor?
Saydım ya. 60 bir şey. 61, 62 falan saydım ya.
Ha.
Aklıma geldi. Bahçeler hoş.
Dilek ben orada çok komik saklanıyordum saklambaçta.
Evet.
Ve kimse beni bulamıyordu.
Evet. Umut bir de ben çok güldüm ya orada.
<laughs>
Gülmekten öldüm hatta.
Dilek ama ben çok güzel saklandım değil mi o gün?
Evet. Umut bak.
Dolabın arkasının çarşafının içinin altına.
Evet Umut bak sana dokundum bulamadım.
Harbiden Dilek bana o gün dokundu. Beni şey zannetti, yastık.
Evet. Yastıkların arasına girmiş. Zaten ışık da kapalıydı.
Evet bir de karanlık saklambaçtı o. Gecenin ay akşamın kaçıydı? 7 filandı.
Evet. Evet. Neden uyumadınız o saatte derseniz iftara gitmiştik.
Evet. Hatta o gün oruç tuttum ben.
O gün ben birazcık orucumu bozdum. <laughs>
Senin zaten orucunu bozmadığın gün mü var? Tutamıyorsun ki sen.
Ben yemek yemeyi çok iyi seviyorum.
Sen tekne orucu tutuyorsun.
Evet. Umut bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Ya da bir şey yok.
<laughs> Ya ne diyecektin? Bir şey diyecektin sen.
<laughs> Bir şey yok.
Tamam. Yakmış yakmış.
Allah'ım Umut hala bitiremedim mi?
Ya Dilek arkadayım, çok arkadayım. 70'teyim.
Oha Umut'cum.
70 arka değil ama.
Dilek 72'deyim. Hile yaptım geçtim.
Aferin sana. Ama senin yukarıda motor gibi işaret var mı?
Yok.
Ama en yukarıda değil. O böyle kaç liraydı gösteren yer var ya.
Var.
İşte onun yanında orada var mı motor?
Bilmiyorum vallahi. Dilek şu an yapmaya çalışıyorum. Dur be. Dilek 80'deyim.
Tamam iyi.
Seni göremiyorum ama yaklaştım sana.
Tamam. Umut da oynuyorum. Umut hala bitiremedim mi?
84'teyim.
4 mü?
Evet 84.
He ben de seni 4 dedi sandım ya.
Ya. Evet Dilek 4'teyim.
Hı hı.
<laughs>
Keşke demeseydin Umut'cuğum. Biliyorum artık senin 84'te olduğunu.
Dilek 84'te değilim şu an. 86'ya geçtim.
He tamam.
Hatta 88'e çok az kaldım.
Tamam. Ama bir şey diyeceğim.
Ne?
Buradaki ses hangi ses?
Bilmiyorum.
Ne?
Bilmiyorum.
Çok ses çıkar. Bekle. Umut bekle, ben hemen geliyorum.
Tam bitireceğim, çabuk gel.
Tamam.
Çok az kaldı arkadaşlar. 92. Aha. Dilek bekle beni, geliyorum. Hangi tarafa gideceğim? Bu taraf değil mi? Evet bu taraf. Ama düşme. Dilek de gitti. Gelmedi de.
Siz bir gün parka gidecek misiniz?
Parka mı?
Ehe.
Niye ki?
Çünkü biz gideceğiz de.
Belki geliriz evet belki ama.
Tamam.
Hira gelecek mi?
Onu bilmiyorum. Ona yardım ederim.
Biz geliriz Dilek galiba. Galiba ama.
Tamam. Tamam.
Dilek sana bir şey diyeyim mi? 98'deyim. Dilek bitirdim.
Ah, bakayım bakayım. Nerede yanında mısın acaba? Köşe diyor. Ah.
Bitirdim Dilek.
Tamam.
Neredesin? Hangi dünyadasın?
Bilmiyorum, ben ne bileyim. Oradan sen bilmiyorum.
Ya Dilek nereye gittin yine?
Ben bir şey diyeceğim ama bu dikendeki kim?
Dilek neredesin?
Orada hiç biri yokmuş.
Dilek neredesin yine?
Umut olamayız.
Neredesin yine?
Kazandın mı sen?
Evet.
Sen o zaman
Dilek sen neredesin?
kazanmışsın öldürdüm.
Dilek sen şu an neredesin?
Kazandım.
Sonraki portala mı girdin?
Ben portalda falan değilim şu an. Bekliyorum seni.
Ben bitirdim ama Squid Game World'a geçtim. Dilek neyse videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, like atıp yorum yapıp abone olmayı unutmayın.
Bekliyorum.
Seviliyorsunuz. Görüşürüz.